Suç ve Ceza romanından ruha dokunan on beş söz. İnsanın zihni neyle meşgulse rüyasında onu görür. Hele içiniz rahat olmadı mı, gerçeğe ne kadar da uyar rüyalarımız. Önce biraz ağladılar ama alıştılar şimdi. Aşağılık insanoğlu her şeye alışır. Namuslu olmak sizi diğer insanlardan üstün yapmaz, övünme hakkını vermez. Zaten herkes yaşadığı sürece namuslu olmak zorundadır. Kimsenin, hiç kimsenin ne yardımına ne ilgisine ihtiyacım var. Ben yapayalnızım. Çünkü gidecek yeri yoktu. Gidecek bir yerinizin olmasının ne anlam taşıdığını anlıyor musunuz? Bir katilden daha cani insanlar gördüm. Umudumuzu öldürenleri gördüm. Kıyıda köşede birikip üstüme üstüme gelen gerçeklerim var. Fakat bir kadın hem zeki hem de kıskanç olursa iki kadın haline gelir ve bu bir felakettir işte. Başkalarının zavallılığına bakıp kendi haline şükredenlerden tiksiniyorum. Sonra öğrendim bunun asla olmayacağını, insanların değişmeyeceğini ve onları kimsenin değiştiremeyeceğini ve bunun çabalamaya değmediğini. Evet, böyledir. Nefrete sevgiden fazla güvenirim. Çünkü nefretin sahtesi olmaz. Her şey insanın elindedir. Fakat insan korkaklığı yüzünden çok şeyi kaybedebilir. Gerçek bu. İnsanların en çok neden korktuklarını bilmek isterdim. Onları en çok korkutan şey yeni bir adım atmak, yeni bir söz söylemek. Hayat çok usta bir yalancı, dedi Raskolnikov. Kendini en iyi aldatabilenler herkesten daha neşeli yaşarlar. Bir insanı tam tanıyabilmek için hiç acele etmemek ve son derece dikkatli, temkinli yaklaşmak gerek. En çok hangisini beğendiniz? Yoruma yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.